Diyordu. Karun gibi zengin olmayacağız diyordu. Şimdi hükümetin sözcüsü oldu. Enteresandır. Süleyman Soylu, o da yine merkez sağ siyasetin önemli isimlerinden bir tanesiydi. O hatta D H P Genel Başkanı iken Erdoğan için çok daha ağır ifadelerle eleştiriler yöneltiyordu. O da şimdi AK Parti'nin en yetkili isimlerinden bir tanesi. İlk beşte.
Rahmetli Menderes'le kendini kıyas ediyorsun. Yedi yıldır bu milleti oyalıyorsun. Yedi yıldır bu milleti kandırıyorsun. Ve yedi yıldır, yedi yıldır bu ülkenin insanını istismar ediyorsun. Sayın Başbakan, sen kim, Menderes kim? Sen kim, sen kim, Demokrat Parti kadroları kim? Sen kim?
İşleri, güçleri milletin dinini istismar etmek, laikliğini istismar etmek, cumhuriyetini istismar etmek. Allah'ınızı severseniz sizi istismar edenlerin yanına